Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Bugün ne yapıyoruz Zümra?
Adını bilmiyorum.
Çizgi film karakterlerini kıyafetlerinden tanıma yapıyoruz.
Kafası yok.
Evet, kıyafetlerinden tanıma yapıyoruz. Zümra her bilemediği bir şey için hiç sevmediği bir şey yiyecek.
Ben limonu seviyorum.
Limon yalayacak. Yani. Başlayalım.
Tamam.
Ben belirli çizgi film karakterlerinin kıyafetlerinin ekran görüntüsünü aldım. Zümra'ya soracağız. Evet.
Hadi başlayalım, başlayalım.
Başlayalım mı?
Arkadaşların canı sıkılmıştır şimdiden. Hadi başlayalım.
Tamam, bir dakika. Gel, soruyorum şimdi. Açayım.
Aç.
Galeriden. Çoğu şeyi aldım yani. Evet arkadaşlar, bunu soruyorum. Bu kimin kıyafeti?
Mabel.
Bunu bildin, tamam.
Çünkü tabletim.
Ama sen oraya bakmayacaksın. Ben sana gösterdiğimde şey yapacaksın, tamam mı? Gözlerini kapatacaksın.
Peki.
Şimdi bu kimin Zümra?
Mabel.
Evet, bunu bildi arkadaşlar.
Adam
Şimdi Zümra, gözlerini kapatıyorsun. Sıkı cana. Bu kimin arkadaşlar, biliyor musunuz? Bence Zümra bunu bilemez. Bu kimin?
Phineas.
Aa, bunu da bildi. Ben bunu bilemez diye koymuştum. Hadi bakalım, bu gidişle hiç limon yemeyecek galiba. Gözlerini kapat. Bu kimin arkadaşlar? Bunu bilir yani kesinlikle. Bu kim Zümra?
Uğur Böceği.
Tamam. Gözlerini kapatıyorsun. Bunu bildi. Kapattın mı? Yok, kapatmış, tamam. Ben bunu bilemez bence.
Ben de sımsıkı.
Siz biliyor musunuz? Evet Zümra. Bunu biliyor musun?
Pırıl.
Aa ya, ama hiç benim. Tamam, kapat gözlerini. Bildi. Tamam. Aç gözlerini. Dur, kapat kapat. Bu. Bence bu da biliyorsunuz. Aç.
Sus.
Sos. Evet. Sorgulayın. <laughs> Esrarengiz Kasaba'dan bir karakter.
Daha.
Pırıl, TRT Çocuk'ta olan Uğur Böceği Disney'de, Phineas ve Ferb ve Esrarengiz Kasaba, zaten onları söylemiştik. Şimdi bir diğer karakterimiz.
Onlar da Disney Channel'da.
Ama sen gözükmüyorsun. Biraz şöyle iteyim.
Tamam. Gözlerini kapattın mı?
Anne şimdi
Arkadaşlar şimdi bunun kıyafetini biliyor musunuz? Zümra'ya gösteriyorum o zaman şimdi bunu. Aç gözlerini.
Esrarengiz kasaba değil ya. Dreamlerden kız olan.
İsmini söylemek zorundasın.
Ya ama bilmiyorum adını, unuttum.
Ama maalesef. Kabul edemeyiz.
Allah. Ne düşünsen?
<laughs> Tamam, düşünebilirsin. Düşünme süren var. Arkadaşlar siz biliyor musunuz? Ben biliyorum. Evet. <laughs> Bakabilirsin. Cricket'ın kardeşi. Ablası daha doğrusu.
Ablası diyebilir miyim?
Hayır diyemezsin tabii ki de. Sandalyeyi de öyle yapma. Sonra düşeceksin.
Düşünmem lazım ya.
Düşün. Ama süren bitecek hadi. 30, 29, 28.
Cricket Dream diyeceğim.
<laughs> Cricket giyin. Green mi diyorsun?
Evet.
Maalesef bu Cricket değil. Bu Tilly. <laughs>
Ama adını unutmuştum ben.
Tilly. İnternetten de arayalım hemen. Google'a yazayım. Tam halini de göstereyim size.
Limon yemeği hak ettim.
Hayır bir dakika şimdi değil koy.
Bak. Elime bulaştı.
Hayır ben sana şimdi değil demiştim.
Ya ama elime bulaştığı için.
Arıyorum şu an.
Tili. Unutmayacağım adını. Tili, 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 tili.
Tilly Green. Bakın arkadaşlar ben buradan almıştım Pinterest'ten şu.
Tili Green.
Tilly Green adı, soyadı. <laughs> Zümracığım bunu bilemedin.
Hadi yiyeyim mi?
Yiyebilirsin. Al bakalım. Ha, limon yiyor bu arada. Cezamız limon. <laughs> Hadi düzgün ye tamam. Tamam yaladı yeterince. Su iç, iç biraz.
Geçti mi? Tamam, devam edelim mi?
Ama çok ekşiydi ve iğrençti.
Tamam. Şimdi bir başka karakterimize geçiyoruz. Gözlerini kapatıyorsun. Şu. Biliyor musunuz? Ay. Geçti. Biliyor musunuz arkadaşlar? Bence Zümra bunu bilebilir.
Dostlar.
Açabilirsin gözlerini.
Sofia.
Evet, doğru. <laughs>
Çünkü deniz kızı oyuncağı bende var. Prenses Sofya'nın deniz kızı oyuncağı. O yüzden bildim.
Evet.
Çünkü ona çok benziyor.
Doğru.
<laughs>
Bir diğer şeyimize geçelim. Gözlerini kapattın mı? Oo, bunu bilemez diye düşünüyorum. Bu. Biliyor musunuz arkadaşlar? Ay siz.
Hadi dostlar.
Şu şekilde kıyafetinden. Bence bunu bilemez diyorum ama arkadaki şeyleri çekmek durumundaydım. Ne yapayım yani.
Hadi.
Evet bak. <laughs> Evet, saç olması tanıyamazdı ama maalesef hepsinde saç vardı arkasında.
Rapunzel.
En iyisi buydu.
<laughs>
Tamam.
Limon cezamı hak etmedim.
Tamam. Devam edelim mi? Edelim mi? Evet. Kapat gözünü. Ha, kapalı mı? Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bakabilirsin.
Adını bilmiyorum bunu.
<laughs> Adını bilmiyorum.
Söyler misin adını? Sadece bunu da lütfen.
Cezanı yedikten sonra alabilirsin. Hayır, bekle. Ben sana şimdi bunun şeysini bulayım Google'dan. Bilmiyor musun bunun adını? Arkadaşlar bunu da bilemedi Zümra. Ben resimlerden. Bakın neymiş. Gumball. Zümra bunu bilmedi.
Hadi şimdi cezamı yemeliyim.
Bilemedi daha doğrusu. Evet. Zümra yiyor limonu. Şöyle yaklaştırıyor. <laughs> Ay düşmesin telefon. Tamam.
Yok.
Yedi. Devam edelim mi?
Ya pisliklik yapma çocuk.
Ama ne yapayım? Elime de bulaştı sanırım.
Devam edelim mi? Bunu bilemedik Gumball. Devam edelim. Bunu yaptık. Devam, devam, devam. Evet arkadaşlar, gözünü kapattın mı Zümra? Bakıyorsunuz. Tamam, kapatmış. Şu. Bu bir çizgi film karakteri aslında ama şu an çizgi film şeyinde yayınlanmıyor ama bence bunu bilebilir diye düşünüyorum. Ve Zümra'ya gösteriyorum. Evet, bak bakalım. Evet. Hı hı.
Kedicik diyorlar.
Ama adını bilmek zorundasın.
Ama adını
<laughs> Evet arkadaşlar, hala bakıyor, hala bakıyor, hala bakıyor. Ne bu çizgi film karakterinin ismi?
Pikachu.
Ne Pikachu'su? <laughs>
<laughs> Ama ne yapayım adını
Arkadaşlar şuna Pikachu denmez ama yani. Pikachu sarıdır bir kere. Ne bunun adı?
Pika, Pika, Pikachu. Pika, Pika, Pikachu.
Ümitliydim ya bunu bileceğine.
Ne?
Arkadaşlar bunu da bilinirdi ama ya. Bilemedim. Bunu da hemen şuradan.
Google'dan bakıyoruz. Ne?
Düzgün dur.
Pikachu.
Maalesef bunu da şey yaptı.
Cezanı yemek zorundayım.
Bakın arkadaşlar, bu neymiş?
Ne? Adı neymiş?
Adı neymiş acaba? Hello Kitty.
Ama unuttum adını bunun da.
Hello Kitty'ydi arkadaşlar. Bu da bunu da bilemedi.
Hadi diyeyim.
Evet, yiyor. Bu sefer ısıracaksın, yalamayacaksın.
Neden?
Evet.
Hayır.
Tam küçücük ısır hadi. Tamam. <laughs> Tamam. Koy yerine.
Emdim.
Koy yerine. Hadi suyunu iç, devam edelim.
O süpürge sesi.
Evet, devam ediyoruz. Göstereyim mi? Kapat gözlerini. Bu ne arkadaşlar?
Dam da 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 dam.
Şuradaki logosundan hepiniz bilirsiniz şimdi ama. Devam edelim. Aç gözlerini.
Batman. Bende bunun oyuncağı var. Batman. Batman. Batman.
Kafayı yedim.
Ben Batman'im.
Zümra zaten kızlara göre şey izlemez. Hep erkek şey izler. Bu yüzden bunu bildim.
Çünkü erkek filmlerini çok
Devam edelim.
Kapat gözlerini.
Ben Batman'im.
Hop.
Ben Batman'im. Ben Batman'im. Ben Batman'im.
Bunu biliyor musunuz?
Ben Batman'im.
Sessiz tamam. Bunu biliyor musunuz arkadaşlar? Zümra'ya soruyorum şimdi ben bunu. Evet. <laughs>
Doğru hatırlayın.
Hatırla tamam.
Akın.
Evet doğru.
<laughs>
Daha yeni boyadı. Dur boyadığı şeyi de gösterelim.
Ben ne vereyim? Ben göstereceğim.
Dur açayım sayfasını.
Yanlış taraf. Sen boyamıştın onu. Yalan atma.
Beraber boyadım. Şu. Bakın boyadı. Daha sabah boyadı. 2 dakika önce. Bakın bunu doğru bildi. Geçiyorum. Kapat gözlerini. Hangisini yapsam diye düşünüyorum da.
Hadi.
Şuna devam edeyim. Bunu çoğunuz biliyorsunuzdur. D D D D D D D D D.
Hadi.
Evet.
Niloya.
Evet. Bunu da doğru bildi.
Niloya, Niloya. Ben.
Çemberimde... Ay hayır hayır yanlış yanlış.
Nasıl yanlış?
Doğru doğru bildin diyorum. Kapat gözlerini, devam <laughs> ediyoruz. Ben şarkı söylemeye başladım biraz. Yeni bir karakter. Bu da Niloya gibi saf biri. Ben bunun ilk serisinden aldım. İkinci bir şeysi de çıktı.
Hadi.
Soruyorum Zümra'ya. Evet.
Neydi? Elif.
Evet doğru. Elif'in manav.
Pınkır pınkır dişlerim.
Evet.
<laughs> Hayal kurmayı sever.
Evet söyle söyle.
Yarısını bilmiyorum ben.
Tamam.
Hadi başlayalım.
Devam edelim. Gösteriyorum. Kapat gözlerini. Bunu çoğunuz biliyor. Hatta herkes biliyor bence. Evet aç gözlerini. <laughs>
Canan!
Evet Canan bu da. Devam. Kapa gözlerini. Evet. Bir dakika hemen şuradan alıyorum. Evet. Bu arkadaşlar. Bunu bilemeyebilir adını. Ama bilir bence ya. Çünkü sürekli izliyor artık.
Hadi.
Hadi bakalım.
Bay Kuzemi.
Ben ne adama?
İda.
Hayır.
Neydi ya?
<laughs>
İnsan olan. İda.
İnsan olan da. Adı ne onun?
Ya şey işte insan olan İda diyorlar.
<laughs> Hayır ben. Ama İda değil. İnsan olanın adı başka bir şey. İda vampir olan.
İnsan diyebilir miyim?
Hayır diyemezsin. Biz de insanız.
Ama
Arkadaşlar sizce ne? O zaman Zümracığım seni şöyle limona doğru. Bekle. Dur Google'dan.
adını bulalım. Dedededim. Keşke Gormiti'de çıksaydı, onu da ya. Çok güzel olurdu.
Aa evet, Gormiti'de vardı değil mi? Ama şu an yok maalesef. Gösteriyorum.
Hadi göster göster.
Yapma, ne yapıyorsun? Arkadaşlar Luz.
Nasıl?
Luz.
Unutmayacağım bunun adını asla.
Baykuş evinden Luz'du.
Baykuş evi, baykuş, baykuş sihirli ev.
Şu şekilde
Guk guk.
şeyler var. Çizgi filmin şeysi.
Ben çok seviyorum bunu. Baykuş İda.
Evet.
Luz.
Ah bakın burada işte tam olarak görsel olarak resmi burada da var. Şurada da var.
Hadi hatta diğerine geçelim.
Geçelim mi? Bu son resmimiz de sen önce limonunu ye.
Aa, unuttum ya.
Isır. <laughs> Tamam, koy yerine.
Emdim.
İçecek misin? Su? Devam edelim mi?
Limon sevmediğim için içtim.
Evet. Bir diğer resmimizi arıyorum. Bu son resmimiz. Gösteriyorum. Bunu bilecek. Hiç limon yiyecek diye şey yapmayın çünkü bilecek bunu. Gösteriyorum.
Tanju! Dofreti sever, temiz sever.
Evet.
Dışarıda yaşar, köpektir Tanju. Dum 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 dum.
Zümra sürekli izlediği çizgi filmleri söyleyeyim size. Esrarengiz Kasaba, Mabel.
Karton Network. Hani Dormiti?
Phineas ve Ferb, Uğur Böceği. Uğur Böceği ne? Uğur Böceği de kaliteli.
Pırıl.
Pırıl'ı izlemiyorsun. Greenler.
Ya Pırıl'ı izliyorum bazenleri çıkınca.
Tamam, bazenleri izliyorsun diyeyim. O zaman
Dormiti neden çıkmadı ama Abdiş?
otursana sen. Gormiti koymak istemedim.
Ya ama neden? Gormiti'nin de çıtası var ama.
Koymadım ama.
Oyuncaklarıyla.
Tamam. O zaman ne diyoruz?
Güle güle arkadaşlar. Dang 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 dang. Dang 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 dang.
Görüşürüz.